Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere turizmden bahsedeceğim. İnsanların dinlenme, eğlenme, görme, tanıma gibi amaçlarla sürekli ikamet ettiği yerlerden başka bir yere geçici bir süre ile yaptığı gezilere turizm, bu faaliyetlere katılan kişilere de turist deniyor. İnsanları turizm faaliyetlerine yönelten bazı faktörler vardır. Dinlenme ve eğlence, doğal güzellikler, iş ve toplantı, sağlık, eğitim ve öğretim, sportif aktiviteler, inanç, tarihi ve kültürel değerler gibi. Yandaki görsellerde de insanların hangi amaçlarla bu bölgeleri ziyaret ettiğini tahmin edebilirsiniz. Mesela Mısır piramitlerini görüyoruz. Tarihi ve kültürel değerler, yazlık bir yer, deniz kıyısı, dinlenme ve eğlence, Kabe, inanç ve sportif aktivite karşınıza çıkıyor. Görsellerde verilenlerin dışında iş ve toplantı, sağlık, eğitim, öğretim, aile ve akraba ziyaretleri de turizm için geçerli olan nedenlerdir. Turizmin dört farklı etkisi vardır. Ekonomik etki, politik etki, ekolojik ve sosyokültürel etki olmak üzere. Turizmin ekonomik etkisi oldukça önemlidir çünkü ülke içerisindeki, ülke içi ve ülke dışına döviz girdi çıktısını sağlar. Bu da ülke ekonomileri açısından oldukça büyük bir kaynak ya da gelir sayılabilir. Örneğin İspanya, Yunanistan, Portekiz, Türkiye gibi ülkelerin dış ticaret açığını turizmden elde ettiği gelirlerle kapatmaya çalıştığını söylemek mümkündür. Aşağıdaki tabloda bazı ülkelerin 2015 yılında ağırladığı turist sayılarıyla bu turistlerden elde edilen gelirler gösterilmiş. En fazla turist Fransa'ya gidiyor. Turizm geliri en yüksek olan ülke de ABD gibi görünüyor. Turist başına bırakılan dövizin en fazla olduğu ülkeyi nedeniyle birlikte açıklayınız. Turist başına dövizin en fazla olduğu ülke ABD. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'ne giden turistler daha fazla harcama yapıyorlar belli ki. 2018 yılında Türkiye'ye 46 milyon turist gelmiş. En fazla da Rusya'dan gelmiş. Turizmin uluslararası ilişkilere etkisi nedir? Uluslararası ilişkilerde toplumların ve ülkelerin arasındaki ilişkilerin gelişmesinde turizm önemli bir etkiye sahiptir. Yakın ya da uzaktaki bir ülkeyi görmek, tanımak, o ülkeyle iletişime geçmek genellikle turizm sayesinde gerçekleşir. İnsanlar yurt dışına yapacağı turistik gezilerde öncelikle sosyal ve politik ilişkilerin iyi olduğu ülkeleri tercih ederler. Örneğin Türkiye'ye en çok Avrupa ve Orta Doğu ülkeleriyle Rusya'dan turist geliyor. Nedeni de sosyal ve politik ilişkiler yönünden olumlu bir seyir izlememiz.
Turizmin ekolojik etkileri yani çevreye etkileri nelerdir? Turizm faaliyetlerinin gelişebilmesi ve sürdürülebilir olması doğal ve kültürel çevrenin korunmasına bağlıdır. Turistler seyahat ettiği yerlerde insan eli değmemiş güzellikleri görmek isterler. Bu nedenle turizmin kaynağını oluşturan çevrenin düzenli bir şekilde yönetilmesi ve bu kaynakların kalitesinin arttırılması gerekir. Kaynakların yok edildiği, hava, su ve toprağın kirletildiği sağlıksız bir çevre çekiciliğini yitirecektir. Böyle bir çevrede turizmin gelişiminden de söz edilemez. Sosyal ve kültürel etkisi. Turizm sayesinde insanlar farklı ülke ve kültürleri tanıma imkanı bulurlar. Farklı ülke ve bölgeler arasındaki bağlar güçlenir. Farklı kültür, din, dil, etnik grup ve yaşam tarzları insanların birbirlerini tanımasına ve toplumlar arasında hoşgörü ortamı oluşmasına katkı sağlar. Düzenlenen festival, organizasyon, fuar gibi etkinlikler farklı toplumların birbirlerini daha yakından tanımasını sağlar. Dünyanın 7 harikası: 1. Zeus heykeli, 2. Rodos heykeli, 3. Keops piramidi, 4. Artemis Tapınağı, 5. İskenderiye Feneri, 6. Halikarnas Mozolesi, 7. Babil'in Asma Bahçeleri. Zeus heykeli M.Ö. 450 yıllarında Antik Olimpiyat oyunları için inşa edilmiştir. Yunanistan'da yapılmıştır. Heykelden günümüze kalan parçalar Fransa'da Louvre Müzesi'nde sergilenmektedir. Rodos heykeli Yunanistan'ın Rodos adasında bronzdan yapılmış, yüksekliği 32 metre olan bir heykel. Güneş tanrısı Helios için inşa edilmiş, ayaklarının altından da yelkenli gemilerin geçtiği bir konumda yer alıyor. Yunanistan'ın Rodos adasında. Keops piramidi Mısır'da, piramitler, meşhur piramitler. 7 harika içerisinden günümüze ulaşan tek yapıt Keops piramitleri, diğerleri deprem, yangın ya da savaşlar gibi nedenlerle ya tamamen ya da büyük ölçüde yok olmuşlar. İskenderiye Feneri Mısır'da, Babil'in asma bahçeleri Irak'ta imiş. Fırat Nehri'nden pompalanan sularla bahçelerdeki bitkiler sulanmaktaymış. Milattan önce 7. yüzyılda Babil kralının karısı için yaptırılmıştır. Artemis Tapınağı Lidya kralı tarafından yapılmış, tanrıça Artemis için inşa ettirilmiş. Tamamen mermerden oluşan ve bronz heykellerle süslenen bir tapınaktır. Tapınaktan kalanlar İzmir, Türkiye'de. Halikarnas Mozolesi yine M.Ö. 350 yıllarında Kral Mozales için yaptırılan bir anıt mezardır. Mermer parçaları Bodrum Kalesi'nin yapımında kullanılmıştır. Muğla'da parçaları Türkiye'de. Milli parklardan da bahsedelim biraz. Ender görülen doğal güzelliklerin, bitki ve hayvan türlerinin veya kültürel kaynakların korunması amacıyla kurulan ve çoğunlukla insan yerleşimine izin verilmeyen bölgelere milli park adı verilir. Milli Park uygulaması resmi olarak ilk kez 1872 yılında Yellowstone Milli Parkı'nın kurulmasıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde başlamıştır. Türkiye'deki ilk Milli Park uygulaması Yozgat Çamlı Milli Parkı ile başlamıştır. Dünyadaki en önemli milli parklar Büyük Kanyon, Serengeti, Fuji, Banff, Yosemite, Torres del Paine. Çok klasik bir sorudur. ÖSYM tarafından benzer sorular çok kullanılmıştır. O yüzden birlikte yorumlayalım. Bu grafiğe göre aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Aşağıdaki grafikte 2004 yılında bazı ülkelere gelen turist sayıları ve bu ülkelerin turizm gelirleri gösterilmiştir. Turist başına en çok döviz kazanan ülke İtalya'dır demiş. Bakıyorum, hayır, turist başına en fazla para kazanan ülke ABD. Şimdi siyah olan sütun gelen turist sayısını, beyaz olan sütun da gelirini, turizm gelirini gösteriyor. Bu grafiğe göre ABD en fazla kazanan ülke. İtalya'ya gelen turist sayısı Çin'den fazladır. İtalya'ya gelen, hayır fazla değil, Çin'den gelen, Çin'e giden turist sayısı çok daha fazla. ABD'nin elde ettiği turizm geliri grafikteki 3 Avrupa ülkesinin toplamından fazladır. Fransa, İtalya ve İspanya'yı toplarsak ABD'nin gelirinden daha fazla olacaktır. Bu da doğru değil. Avrupa'da turizmden en fazla gelir elde eden ülke İspanya'dır. Bu doğrudur. Fransa, İtalya ve İspanya'yı karşılaştırdığımızda evet en fazla geliri İspanya kazanmaktadır. İtalya'nın turizm geliri Fransa'dan fazladır. Yanlış, Fransa'nın turizm geliri İtalya'dan daha fazladır. Bu ve benzer soruları siz de çözebilirsiniz.